Merhaba, iyi hafta sonları diliyorum. Bir Bitcoin videosuna daha karşınızdayım. Bitcoin tarafında otuz dokuz bin dolarlardaydık ben bu videoyu çekerken. Şimdi Bitcoin'de özellikle pazar gününe kadar dar bir aralıkta kalacağımızı tahmin ediyorum ve sonra bir kırılım yaşanacak. Önemli bir kırılım. Burada yönün aşağı mı yukarı mı olacağını tabii karar vermek zor çünkü aşağı yönlü bir trendin tepe noktasında duruyoruz. Yani sert satış da gelebilir, trendi kırıp yukarıda gidebiliriz. Grafiklerde detaylı zaten bunu inceleyeceğiz birazdan ama benim gördüğüm piyasalarda şu anda en azından savaş riskinin azaldığını görüyoruz. Yani aşağı yöndeki hareket etmek için aslında kısıtlı bir alanı olduğunu düşünüyorum. Çünkü otuz altı bin altı yüz diye bahsettiğim rakamın, dikkat edin, haftalıkta hep üzerinde kapatmaya çalışıyoruz. otuz altı bin altı yüzün üzerinde kapandığımız sürece biz otuz altı altı yüz kırk beş bin bandı içerisinde hareket ederiz. Aslında bu bir getiri de değil. Yani yatırımcı açısından çok büyük bir fayda da sağlamıyor ama ne oluyor? Trade edenler açısından bir fayda sağladığını tabii ki düşünebiliriz. Burada bir diğer tarafta başka bir gelişme, önümüzde fed yaklaşıyor biliyorsunuz. fed yaklaştığı sürece de bunu fiyatladı mı? Yani sonuç itibariyle sıfır elliyi fiyatladı ama sıfır yirmi beşi fiyatlamadı piyasalar. Yani burada bir yükselmeyi sağlayabilecek sebep olabilir mi bu? Önümüzdeki günlerde bunu detaylı göreceğiz. Ama benim gördüğüm Solana tarafında, yani özellikle piyasayı okurken şu anda dikkat ettiğim bu. Solana tarafında çok kritik bir noktadayız. Yani her an kırılımı aşağı yönde yapıp sonra sert yukarıda yapabilirler. Yani aşağı düşüşler her zaman için bir fırsat olarak kalacak karşımızda. Yani şöyle düşünün, şu anda doksan dolarsa seksen dolara tekrar geldiğinde yine bir yukarı yönlü hamle için fırsat olacaktır diye ifade edelim. Şimdi gelin hep beraber grafiklerde detaylı inceleyelim. Bitcoin tarafında özellikle son bir iki gün oldukça kritik olacak. Yani pazar günü kritik bir gün olacak. Yukarı yönlü hamle başlayacak mı başlamayacak mı buna karar verecek piyasalar. Şimdi bakın, alt noktada artık bir taban bölgemiz var. Bu taban bölgesi otuz dört binlerden geçiyor. otuz dört binlerin kalıcılık sağlamaya başladığını görüyoruz. Yukarı yöndeki hamlenin de kırk beş binlerde olduğunu görüyoruz. Yani yukarı yönünde giderse kırk beş bine kadar hareket başlayacak ama sonuç itibariyle bazı bölgelerde de zorlandık. Yani özellikle kırk bin bölgesini dün de zorlamış ama geçememiş görüldüğü kadarıyla. Buradaki hareketlerde dikkat etmemiz gerekenlerde özellikle haftalık kısmına baktığımızda haftalıkta da otuz altı bin altı yüzlerde destek yaptığını tekrardan görüyoruz. Daha önce buralarda yaptığı desteğin benzerini şu anda burada yapıyor. Zorlarsa eğer bu destekten kuvvet alabilirse elli bir binlere kadar gidebilir. Ama şöyle düşünüyorum. Özellikle bu zor dönemde, yani Fed'in ortada faiz artıracağı dönemde savaş bittikten sonra belki bir ihtimal yukarı yön hareketi elli bir binleri bulmaya çalışabilir ama Fed'in faiz artırımı sürecinde ben bunu gerçekçi bulmuyorum. Yani sonuç itibariyle şuna benzer hareket daha mantıklı geliyor. Yani kırk beş binlerden dönen, oraları yukarı yönlü hem denemesini yaptığında satışla karşılaşan hamle daha mantıklı geliyor. Benim en azından öngörüm olarak söyleyeyim. Şimdi bunu aynı zamanda da destekleyen Ethereum tarafına bakalım. Ethereum tarafında ise Bakın burada şöyle bir trend var dedim. Hatta bu trendin iki bin üç yüzde dibi var ki iki bin üç yüzü gördük. üç bin aşağı yukarı üç bin iki yüzde de direnci var. Yani şu anda şu trendi neredeyse otomatik bir uygulama şeklinde devam ediyor. Hala düşüş trendinin Ethereum'da devam ettiğini düşünürsek kırk beş binden Bitcoin'in dönüşünü düşünmemiz mantıklı olur. Çünkü buradan Ethereum yukarı yönlü kırmadıkça bu trend aşağı yönde devam eden, aynı kanalı kullanan bir algoritmik sistemin içerisinde olduğunu gösterir diye okumak lazım piyasayı. Geçelim buradan Ethereum tarafında benim sistemimdeki görüntüye. Burada iki bin altı yüz yetmiş dolar civarının üzerinde kaldığı sürece üç bin sekiz yüz göstermiş ama az evvel de söyledim, çizim grafikle birlikte düşündüğünüzde bunu üç bin iki yüz olarak hesaplamak lazım maksimumda. Solana'ya gelirsek Solana'da da tabii bence ilginç olan zaten Solana olacaktır. Çünkü bakın burada dikkat ederseniz şurada bir direncimiz var. Yaklaşık doksan beş doksan altılarda. Bunun kırılmasına önümüzde birkaç gün kaldı. Yani bu birkaç gün içerisinde sert bir şekilde ya yüz yirmi sekizlere doğru hamle yapacak ya da kırıp aşağı doğru tekrardan sert bir satışla karşılaşacak. O yüzden elimdeki pozisyonu aşağı gelir diye bozdum tabii ki, akşam saatleriyle uğraşmayayım diye. Yani sonuç itibariyle buradan tekrardan seksen dörtlerden ya da seksenlerden giriş yapabilirim. Ama kırılım yapar, bunun altında açmaya başlarsa da oradan itibaren de biraz daha bekler. En azından piyasaların düzelmesini öngördükten sonra yukarı dönüşünü yaparım. Yani önümüzdeki bir iki gün oldukça önemli piyasalar açısından diyelim. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.